Soru sormaktır işim, öyle büyür düşlerim. Sormaktan hiç çekinmem, kolay olur öğrenmem. Portakal, kivi, elma neye benzer acaba? Düşünürsen bulursun, öyle mutlu olursun. Elif'tir benim adım, birazcık meraklıyım. Hayal kurmayı seven bıcır bıcır bir kızım.
Enerjik İncir.
Hmm.
Hı? Hı?
Zilim var, kapım yok, konuşurum, ağzım yok.
Galiba bu şey.
Bir dakika arkadaşım, daha bilmeceyi bitirmedim. Bilin bakalım kimim ben?
Sen kim misin? E sen şeftalisin.
Hayır patlıcan, öyle değil. Bilmecede sorduğum şey ne? Düşün biraz.
Anladım. Öyle desene. Ee, zili var, kapısı yok. Hmm. <laughs> Ben bunu biliyorum galiba.
Hmm, biraz bekler misin arkadaşım? Bilen söylemesin.
Hmm.
Bu tabii ki bir okul. Çünkü okulun zili vardır.
Hı?
Ama kapısı yok dedim Biber. Okulların kapısı vardır.
Ben bulamadım. Ben buldum. Cevap tel.
Bulamadınız. Cevap telefon.
Merhaba arkadaşlar.
Hı.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Hı, hop.
Ha? Aa, yeni arkadaşımız gelmiş.
Merhaba. Bu sabah geldim. Ben İncir.
Hoş geldin İncir. Ben Elif. Ne kadar enerjiksin böyle.
<laughs> Ben evet, özellikle zıplamayı çok severim. En çok da mutlu olduğum zamanlarda.
Ah, ne güzel. Ama artık biraz dur istersen. Hı? Başım döndü. Hı? Hı? E, nasıl buldun manavımızı?
Arkadaşlar çok iyiler. Oyunlarına katılmama izin verseler daha da iyi olacaktı ama olsun.
Hı.
<laughs> Hmm.
Hmm.
E, e, şey, İncir çok hareketli olunca yorulmuştur diye düşündük. Biraz dinlensin diye onu ayırdık.
Evet evet, dinlensin istedik.
Ben hiç yorulmadım ki.
Hmm.
Hmm, tamam tamam. Bir sebebi daha var. İncir o kadar hareketli ve hızlı ki bizi her şeyde yeniyor. Sürekli yenilmek de hiç eğlenceli değil.
Ha. Arkadaşlarımızla oyun oynarken kazanmak ve kaybetmekten daha önemli bir şey var. Birlikte güzel vakit geçirebilmek.
Hı?
Haklısın Elif. Hmm.
Özür dileriz İncir. Aslında sen çok eğlenceli birisin.
<laughs> Teşekkür ederim Şeftali. Siz de öylesiniz. Ben hepinizi çok sevdim.
<laughs> Biz de seni çok sevdik İncir.
Hı?
Evet. Evet. İncir'i biraz yakından tanıyalım mı arkadaşlar? Ne dersiniz?
Olur Elif.
Çok isteriz.
Hadi o zaman. Şimdi düş zamanı.
İşte burası benim güzel evim. İncir bahçesi.
Demek sen burada yetiştin.
Evet, şu an Aydın şehrimizde bir bahçedeyiz.
Harika. Peki faydaları nedir İncir?
Bizde bolca vitamin bulunur. Bizi yerseniz bu vitaminlerle hastalıklara karşı korunmanıza yardımcı oluruz.
Öyle mi? Başka, başka?
İnciri mevsiminde taze olarak da yiyebilirsiniz, kurutulmuş olarak da.
<laughs> Biliyor musun? Annem kuru incirden pasta yapar. Ve ben çok ama çok severim. Ee, peki kuru inciri evimizde yapabilir miyiz?
Tabii ki. Bunun için bol güneş alan bir yere incirleri sermeniz yeterli. Üstelik bir hafta gibi çok kısa bir sürede kuru incirleriniz hazır olur. <laughs>
Harika. O zaman bir hafta sonra annem bana yeniden incirli pasta yapabilir. Bakalım başka ne özelliklerim varmış sevgili İncir.
İncirde sağlığınız için gerekli olan A, B ve C vitaminleri bulunur. İçerdiği kalsiyumla da kemik gelişiminizi hızlandırarak büyümenize yardımcı olur. İncirin içindeki doğal şeker siz çocukların oyun oynarken ihtiyaç duyduğu enerjiyi sağlar. İncirle çok lezzetli reçeller ve tatlılar da yapılabilir. Yemeğe doyamazsınız.
Verdiğim bu bilgiler için çok teşekkür ederim İncir. Şimdi seni daha çok sevdim. Artık geri dönebiliriz. <laughs> Şimdi geri dönme zamanı.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Ne oldu patlıcan?
Mandalina ağacın tepesine çıkmış. Şimdi de inemiyor.
Ah, bak sen mandalinaya. Hadi gidip indirelim o zaman. Mandalina, nasıl çıktın sen oraya?
Zıpladım, zıpladım ve çıktım ama şimdi de inemiyorum.
Zıpladın mı?
Hiç oraya kadar zıplayabilen olmamıştı. Tebrik ederim. <laughs>
Ama inemiyorum. Çıkması kolay ama inmesi zor.
Sana yardım etmek istiyorum mandalinacığım ama orası benim için çok yüksek.
Ee, nasıl ineceğim peki ben buradan?
Sen atla, ben seni tutarım.
Olmaz, atlayamam. Korkuyorum.
Mandalina'ya yardım etmemiz gerek arkadaşlar.
Hmm.
Peki ama nasıl?
Yanında biri olsa belki inmesine yardım edebilir.
Ben hayatta oraya kadar zıplayamam.
Hmm. Ben bir deneyeyim. Bir, iki, hop.
Ay. Hah, olmuyor. Yetişemiyorum.
Hı? Aa? Hı? Arkadaşlar buldum, buldum. İncirin zıplama konusundaki yeteneklerini unuttuk.
Bilmem ki zıplayabilir miyim oraya kadar?
Bence başarabilirsin.
Bir deneyeyim öyleyse.
Hı? Hı?
Olmadı, yetişemedim.
Ben buradan inemeyecek miyim?
Belki biraz daha çabalarsam.
O, o.
Hı?
Hı?
Elif! Ha? Bu Selim'in sesi galiba. Burada mıydın? Ben de seni arıyordum. Merhaba Selim. Geleceğini bilmiyordum. Annen seni çağırıyor. Misafirleriniz gelmiş. Öyle mi? Hmm. Ama dedem gelmedi hala. Manavı bana emanet etmişti. İstersen deden gelene kadar ben durabilirim burada. Ha? Gerçekten mi? Evet, dururum tabii. Tamam, öyleyse gidebilirim. Teşekkürler Selim. Önemli değil Elif. Görüşürüz. Görüşürüz. Hı? Hı? Hı?
Hı? Hı?
Hı? Ay, İncir. Ay, in oradan.
Hop, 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 hop.
Mandalina. İncir zıplayabildi mi acaba?
Hmm.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Dün evden çağırdıkları için gitmek zorunda kaldım.
Hmm.
Ha? Yoksa mandalinacık hala orada mı? Ne oldu dün?
Hmm. Bence İncir anlatsın.
Mandalina ağacın üzerinde bana bakıyordu. Zıpladım ama dala yetişemedim. <laughs> Yine denemek zorundaydım. Ve tekrar zıpladım. Bu defa biraz daha yaklaştım ama yine yetişemedim. Başaramayacağım diye korkmaya başladım. Ama herkes bana güveniyordu ve güvenlerini boşa çıkaramazdım. O sırada ağacın gövdesinde bir budak olduğunu fark ettim. Ve tüm gücümü toplayarak tekrar zıpladım. Ve budaktan destek alarak ilk dala ulaşmayı başardım. <laughs> Sonra sırasıyla hangi dalları zıplamam gerektiğini hesapladım. Ve bir daldan diğerine zıplayarak mandalinanın yanına ulaştım.
Harika, yaşasın.
Harika. Peki nasıl inebildiniz sonra?
Ben sadece onun kolay inebileceği dalları fark etmesine yardımcı oldum.
Hı? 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 Benden mi bahsediyorsunuz?
Evet Mandalina. Dün hepimiz senin için endişelendik.
Hmm.
İnebilmene çok sevindim. Ama bir daha o kadar yüksek yerlere çıkma, olur mu? Bu tehlikeli olabilir.
Olur Elif, bir daha çıkmam. Zaten incir olmasa inmeyi başaramazdım.
Aferin İncir.
Harikasın İncir.
Aferin İncir.
Kahraman İncir.
Kahraman İncir. Çok yaşa İncir.
Elif'tir benim adım, birazcık meraklıyım. Hayal kurmayı seven bıcır bıcır bir kızım.